Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda güncellemede gelip de kimsenin bilmediği bir özellikleri bahsedeceğiz arkadaşlar. Hadi video geçeyim. Let's go. Arkadaşlar şimdi bakın. Hani drone özelliği gelmişti ya arkadaşlar. Burada drone'un şarjı var şurada, bakın arkadaşlar. İşte onun şarjı nasıl yönetiliyor arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi bakın arkadaşlar, benim şarjım 69, onun şarjı da 69 arkadaşlar. Şimdi 68 olunca bu da 68 olur yani. Kendi şeyine göre bağlı arkadaşlar. Drone özelliği kendi şeyi var ya arkadaşlar, onun özelliğine göre bağlı. Başka diğer özelliğimize geçelim hadi. Şimdi hangi dosyayı alalım? Şunu alalım. Uf, tırları da çok iyi kaydırıyor arkadaşlar. Şuraya gidelim. Arkadaşlar herkesin başına gelmiştir son güncellemeyi gördüyseniz tabii ki de. Hani dorse takma olayı geldi ya arkadaşlar. Dorseler yıkılıyor. Nasıl düzelteceğiz? Ya oyundan çıkıp yeniden gireceğiz. Değil mi? Ya da başka yolda. Ama bu işin bir yolu var arkadaşlar. Şimdi yola basıyoruz. Hah, yıkıldı. Evet, yıkıldı. Tırla birlikte yıkıldı arkadaşlar. Bakın. Çok Allah'ım mesela.
Bakın arkadaşlar. Şöyle çevir çevir. Hadi. Kılsana ya. Heh. Şu dorseyi bir yıkayacağız ya. Tamam, o özelliğimizi gösterirken bir özellik daha gösteriyoruz. Arkadaşlar şimdi süremiz bitti. Ama dorse hala duruyor. Taksak da duruyor, takmasak da duruyor. Bu da başka bir özellik. Bak mı desek. Şöyle yıkacağız şunu. Heh, bak. Şimdi bunu nasıl düzeltiyoruz? Bakın şuraya yaklaşın arkadaşlar. Hemen şuraya. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.